Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resulullah, meded ya sadat ashab Resulullah, meded ya meşayihna destur ve ya şükrullah fazla sen şerfu min medet. Tarikatuna as-suhbe vel hayru fil camiye. Bu mübarek ayın hürmeti büyüktür Allah katında. Bunda yapılan ibadetler daha fazla mükafat, daha fazla sevaba nail oluyoruz. Bu İslam'ın zekat farzıdır. O da Ramazan ayına e, e, tekabül, Ramazan ayında yapılması daha iyidir. Çünkü seneden seneye olması lazım. Onu Ramazan ayına göre ayarlasa insan daha makbul olur. Farz yapılması yetmiş farz kabul, kabul olur yani. Onun için zekat bu Ramazan'da hem unutmaz insan verir, hem fazla sevap kazanmış olur. Hepsini verem yani doğrudan veremezse de yani bunu bir kenara ayırdım der. Ramazan'da bu zekat malıdır. Yavaş yavaş da verebilir ama onu ayırması lazım. Başka aylarda da o vakit verir. O senenin zekatı Ramazan'da çıkmış olur. Başka türlü olur. Her e, senenin herhangi bir ayında da olabilir ama dediğimiz gibi bu Ramazan'da hem faziletli hem unutulmaz hesaplar insan. Müslümanların adetidir. Yani o e, çoğu Müslüman Ramazan ayını zekat ayı olarak da bilir. Onun için bu unutmamak lazım. Hem zekat hem fitre, zekat, fitre. Eskiden zekattan önce fitre zekattı. Şimdi esas zekat mal için ayrı, ötekisi fitre olarak da sırf Ramazan'da verilir. Bayram namazına kadar verilir.
Bayramdan namazdan önce verirse Peygamber Efendimiz'in fitre yerine geçer. Ondan sonra verirse fitre yerine geçmez, sadaka yerine geçer. O da fazileti de sevabı da daha azdır. Onun için ahiret için ne kadar ganimettir bize, onu ne, ne zaman daha fazla, daha fazla sevap varsa o vakit yapmamız lazım. Ahirete tamah etmemiz lazım. Ahirete tamah makbuldur. Dünyaya tamah makbul değildir. Onun için faziletli şeyler yap yapmaya dikkat etmek lazım. Faziletli günlere, aylara, yerlere, kişilere dikkat edip onları bulmak lazım, onu hatırlamak lazım. Allah hatırlasın, daim etsin. İmanımıza da kuvvetli, kuvvet olmasına vesile olsun inşallah. Ve minallah tevfik. El-Fatiha.